Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça öğreniyorum derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Maksud çalışıyorduk. Maksud Arapça sarf kitabı, yani kelime bilgisini inceliyor ve geldiğimiz bölümde vecihler diyecek, yani mastardan türeyenler. Maksud kitabına göre işte ismi fail, ismi mef'ul, fiili mazi vesaire bunlar mastardan türüyor. Dolayısıyla o açıdan ele almış. Evet, ne diyor şöyle girişte? Faslun. Evet, bu bölüm ne hakkındadır? Fil vucuh, bir takım vucuhlar, vecihler hakkındadır. Elleti, onlar ki işteddetil hacetu, yani ihtiyaç arttı, şiddetlendi. İla ihraciha minel mastar. Mastardan çıkarmaya ihtiyaç arttı. Yani mastardan türetilmesine çok ihtiyaç olan vecihler, yönler, kalıplar. Ve hiye sittetun. Bunlar da kaç tanedir? 6 tanedir. El mazi, evet, mazi bir tanesi. Vel mudari, evet, muzari fiil. Vel emir, emir. Ve nehi, nehi ve ismül fail vel mef'ul ve ismi mef'ul. Evet, bunları bakın emsilede hatırlıyoruz değil mi? Bunları orada da görmüştük. Bunları tek tek ele alacak. Yani maziyi tabii bunu sadece masara şeklinde değil de yani illetli fiillere göre de ele alacak. İlletli fiil dediğimiz neydi? İçinde yani üç harften biri veya ikisi vav, ye, elif olan fiillerdi. Feemmel masdaru, mastar, bakın az önce mastardan türeyenler dedi ve şimdi de masdara gelince evvela mastarı tarif ediyor. Evet, mastar fela yehlu, hali olmaz, hariç olmaz. Min en yekune, olmaktan, ne olmaktan? Mimiyen. Mimi neydi? Mastarı mimi, mimli yani. Mimli olmaktan. Ev gayra mimiyin veya mimsiz. Yani mastar ya mimli gelir ya da mimsiz gelir. Ya başında mim olur ya da olmaz. Ya nasran gibi mimsiz gelir ya da mensarun gibi mimli gelir. Fe in kâne gayra mimiyin. Eğer mastar gayra mimi, mimsiz ise fehuve semaiyyun. O semaidir. Semai yani kulaktan duymadır. İşte o fiilden fiile değişir. Çünkü öyle bir kuralı yoktur. Yani mesela Nasara'da Nasran diyoruz. Nasran. Ama mesela rakibe rukub diyoruz değil mi? Rukub. Rukub ne? Binmek mesela. Yani rakben gibi olmuyor. Veya sucud diyoruz mesela. Peki Ve na'ni bis semai, semai ile neyi kastediyoruz? Bu na'ni ne demek? Kastediyoruz. Kastediyor, demeye çalışıyoruz, demek istiyoruz. Hani yani Türkçe'ye geçen yani de zaten bu anlamda kastediyor, demek istiyor gibi. Ennehu onun ne olduğu, yuhfazu. Yuhfazu ezberlendiği, evet, küllü mastarın, her mastarın ala ma cae minel arabi. Yani Araplardan geldiği şekilde, geldiği üzere ezberlenmesini kastediyoruz. Ve la yuqasu aleyhi ve üzerine bir kıyas yapılmaz. Yani işte ona bakarak başka isimlerde, başka kelimelerde aynı şekilde yapılmaz. Li'ennehu çünkü la kıyase li mastarı sülasi. Sülasi mastarların bir kıyası yoktur. Yani bir kurala tabi değillerdir. Ve masdaru gayrı sülasi, ama sülasi olmayanlar ise kıyasi, bir kurala tabidir. Mesela ketebeninki ketben diye de geliyor, kitabeten diye de geliyor. Şeribe yeşrebu şurben mesela. Şurben, bakın orada hareketi değişiyor. Bunlar ancak kulaktan duyma, sözlükten, kitaptan bakarak ancak öğrenilebilir. Fakat sülasinin dışındakiler, ister rubai olsun, ister sülasi mezitler olsun, bunlar kurallıdır. Mesela ekreme yükrimu ikramen ne oluyor? İf'alen kalıbında geliyor. Onun bütün o kalıptaki mastarlar. Fe inkâne mimiyen, peki mimli ise, mimli başına mim gelen mastar ise fe yunzaru bakılır. Nereye bakılır? Fi aynil fi'lil mudari. Evet, muzari fiilin ayn yani ortasındaki harfe bakılır. Fe inkâne meftuhan, eğer fethalı ise, ev mezmumen veya ötreli, dammeli ise, fethalı derken mesela yeftahu, değil mi? Yeftahu. Peki dammeli mesela yensuru. Evet, böyle ise fel masdarul mimiyyu, mimli mastar, ve zemanu vel mekanu minhu, yine ismi zaman ve ismi mekan minhu ondan ne kalıbında gelir? Mef'alun. Mef'alun kalıbında gelir. Bi fethil mimi vel ayni ve sükunül fai. Bakın fetha mimin üstünlüğü haliyle, f'nin sükun cezmiyle, aynın ise yine üstünüyle mef'alun şeklinde gelir. Mesela mensarun, meftahun gibi, mektebun gibi. Evet, bunlar hem bakın ne oldu? Mastarı mimi, hem mastarı mimi oldu, hem başka ismi zaman oldu, hem de ismi mekan oldu.
Peki buna örnekler çokça bulabiliriz. Fakat okumaya devam edelim. İlla ma şezze. Ancak kural dışı olanlar hariç. Bu şezze kurala uymayan, istisna olan manasında. Nahu şöyle ki el metli'. Bunların mesela muzarisi neydi? Tala'a yetlu'u veya yetla'u. Peki ortası üstünlü veya ötreli olanlarınki nasıl gelmesi lazımdı? Metla'. Evet, metla' diye de geliyor ama metli' diye de kullanılmış. Kullanılmış doğuş yeri, güneşin doğuşu için tala'a mesela tala'at diyoruz. Matli onun içinde kullanılmış. Bunun böyle esreli gelmesi kural dışıdır. Vel mağrib mesela bu da normalde garaba yagrubu. Bunun mağreb şeklinde olması gerekirdi. Ama esreli gelmiş. Yani mağrib şeklinde gelmiş. Batış yeri, batı. Vel mescid. Mesela mescid. Bunun da secede yescud olduğu için mescede, mesced şeklinde gelmesi gerekir. Mescedun. Ama bu da mescid diye gelmiş. Bu da kural dışıdır. Yine neseke yensuku. Bu da kurban yeri, işte hacda kurban yeri veya ibadet yeri. Bu da mensek olması lazım ama mensik diye de gelmiş. Vel meşrik aynı şekilde bu da şaraka yeşruku. Bu da doğmayı anlatıyor. Doğuyu anlatıyor. Bunun da normalde meşraku olması lazım ama meşrik diye esreli gelmiş. Meczir bu da kesme yeri, kasap için kullanılıyor. Peki bunun da cezara yeczuru şeklinde bunun da meczer olması lazım. Ama meczir diye de kullanılmış. Yani normalde meczerdir ama meczir diye de kitaplarda geçmiş. Vel meskin, yani normalde meskendir ama bazen meskin diye de karşımıza çıkmış. Meskin olması istisnadır. Vel menbit mesela ekme yeri, ekim yeri. Vel mefrik kesişim yeri, kavşak, ayrılma yeri. Vel meskıt, meskıtır ra's ne demek? Meskıtır ra's doğum demek, doğum. Doğum yeri, burada bakın meskıtır ra's doğum yeri yani. Bu da düşme yeri, doğum yeri. Yine mecmi, bu da toplanma yeri, normalde mecma'dır. Fakat bazen mecmi diye de gelmiş bir kesril ayni. Yani o ortadaki harfin kesresiyle gelmiş bunlar. Yani bazen her yerde değil. Ve inkânel kıyasul fetih. Kıyas ne olsa da kuralımız neydi? Ortasının üstünlü gelmesiydi. Ama buralarda bazen bu kelimeler esreli gelmiş. Ve inkâne meksuren. Eğer ortası kesreli ise, bunu mesela alime için değil de muzari için söyleyeceğiz. Hangi fiil örnek verelim? Yadribu değil mi? Yadribu mesela şöyle düzeltiyorum. Yadribu. Bunun ortası kesreli. Ortası. Bundan nasıl geliyor? Bunun işte ismi zaman mastar mimi nasıl geliyor? Madrabun şeklinde gelmesi lazım. Madrabun, değil mi?
Bi fethil mimi, mimin fethasıyla vel ayni ve aynın yani ortadaki harfin fethasıyla ve sükunül fa'yı, bu dat harfinin de sükunuyla, fa dediği neydi? İlk harf yani. Buradaki gibi bakın mef'al. Mef'al ne? Kalıp. Biz bu kalıpta mimin fethası, f'nin sükunu derken madrabı buna benzetiyoruz. Madrabun bu ne oluyor? Bununla aynı kalıpta geliyor. İlla el merci'a. Ancak bunlar istisnadır. Kurala uymazlar. Hangileri? El merci. Normalde bunun da merce şeklinde gelmesi lazım. Raca'a yerci'u. Yine vel masir. Bunun da masiyar şeklinde gelmesi lazım. Ama böyle ortası kesreli geliyor. Fe innehuma masdarani. Çünkü bu ikisi mastardır ama böyle gelmiş. Vakat ca'e bi kesril ayni. Aynın kesresiyle gelmiş. Ve zaman vel mekan minhu bi kesril ayni. Ancak bunda ismi zaman ve ismi mekan yine aynın kesresiyle geliyor. Bu ortası kesreli olan fiillerde. Darabe yedribu fiillerinde. Evet, madribun şeklinde yine nasıl olacak? Madribun şeklinde ortası kesreli gelecek. Neyde? İsmi zaman ve mekanda. İsmi zaman ve mekanda böyle geliyor. Hâzâ fis-sahih alime. Mesela bunlar ne içindir? Alime fiili içindir. Alime demeyelim de buna mesela az önce darabe dedik. Fark etmez. Yani bu şimdiye kadar saydıkları sahih fiiller içindir. Sahih fiiller içindir. Vel ecvef mesela kâle gibi ortası illetli olan, yani elif olan, vav, ye olan, vel mudaaf ve şeddeli olan, mesela medde gibi, vel mehmuz ve içinde hemze olan, seele, ekele gibi. Evet, bunlar için geçerlidir. Şimdiye kadar saydığımız bunlar için geçerlidir. Yani hem sahih, alime, nasara, ketebe gibi, yine gale gibi ortası böyle elif filan olan, medde, şeddeli fiiller, bir de içinde hemze olan. Evet, bunlar için geçerlidir. Ve emma fin nakıs. Nakısta ise, nakıs mesela sonu illetli olan, rama gibi. Değil mi? Rama. Sonu illetli. Yine ne gibi mesela? Dea gibi. Fel masdaru ve zamanu vel mekanu minhu mef'alun. Bunlar da hangi kalıpta geliyor? Mef'al kalıbında geliyor. Mef'al. Merma mesela. Merma ne oldu? Bu nakıs fiilin işte ismi zaman, ismi mekan ve mastarı oldu. Merma atmak, atma zamanı, atma yeri. Bi fethil mimi vel ayni min cemi'il ebvab. Hem baştakinin hem de ortadaki harfin üstünüyle. Bütün bablarda diyor. Ve fi mu'tellil fa. Bu el mu'tellil fa neydi? İlk harfi illetli olan.
Mesela vaade. Vaade'nin ilk harfine gelmiş? Vav gelmiş. Vav illet harfiydi. Y olsa yine aynı. Elif zaten ilk harfte ilk başta gelemez. Elif hareketsiz olarak zaten anlıyoruz. Peki mef'il. Bunlarda ise mef'il kalıbında geliyor. İsmi zaman, ismi mekan ve mastarı mimi. Bir kesril aynı, aynın kesresiyle. Mev'idun gibi. Mev'id. İşte buluşma zamanı, söz verme mekanı, söz vermek gibi manalara gelecek. Min cemile bütün bablarda. Ve lefif el makrun. Lefif-i makrunda ise lefifil makrun neydi? İşte iki illet harfi yan yana gelen. Bunlarda ise durum nakıs gibidir. Yani şuradaki rama gibidir. Seviye mesven mesela. Seviye düzgün olmak, işte doğru olmak ve burada bakın ne olmuş? Aynı merma gibi mesva şeklinde gelmiş. Mesva. Peki vel lefiful mafruk. Lefifi mafruk neydi? Yine iki tane illet harfi var ve biri başta biri sonda. Bunlar da kel mu'tellil fai. Mu'tellil fa neydi? Bakın burada vaade ilk harf illet. Onlar gibidir. Mesela va'iye ma'va. Va'iye ma'va. Bu da işte şuur yeri, anlama yeri veya sığınma yeri gibi manalara gelecek. Peki demek ki mev'id, mev'id de nasıl ki bakın ortası kesreli geliyor. O zaman burada me'va değil. O zaman düzeltelim bunu. Me'vi diye me'viyyun şeklinde gelir. Me'vi. Bunu da şeddeli yapmış olacağız o zaman. Bakın burayı düzeltmiş oldum. Şu yukarıdaki mesven. Evet, bu mesven şeklinde gelecek. Mesven ama bu me'aviyyun şeklinde gelecek. Me'aviyyun. Peki bu lefifi mefruk ve lefifi makrunun ne olduğunu binada görmüştük. Tabi bunlara tekrar gelecek bu kitapta. Detaylı bir şekilde gelecek. Peki şöyle aşağıya baktık. Ve in kânel fi'lu zaiden ale sülâsiyyi, eğer fiil sülasi mezid ise, bakın sülasi mezid yani eklemeli ise, zaiden ale sülasi ise fel masdarul mimi ve zaman vel mekan vel mef'ul. Bakın dört tane şey saydı. Min kulli bab, bütün bablarda. İf'al babı, tef'il babı, müfaale babı filan. Yekûne ala vezni mudari'il meçhul. Evet, muzari meçhul kalıbında gelir. Muzari meçhul kalıbında min zalikel o babın muzari meçhul kalıbında. İlla enneke sen ne yaparsın? Tubeddilu. Burayı evet, illa Buna inneke diye okusak daha sanki doğru. Tubeddülü değiştirirsin. Harfel mudaraati başındaki muzaraat harfini bil mimi. Ama nasıl mim? Ötreli bir mimle değiştirirsin. Vel fail minhu bi kesril ayni. İsmi failde mimi sondan bir öncesini kesresiyle geliyordu. Mesela ekreme burada bakın mazi, yukrimu muzari, ikramen mastar, mimsiz mastar değil mi bu? Evet, bu sülasi nasıl bir fiil? Sülasi mezit bir fiil. Başında e eklenmiş. Başına e eklenmiş. Dolayısıyla eklemeli bir fiil. Muzarisi yukrimu, mastarı ikramen, ismi faili mükrimun. Mükrimun. Peki ismi mef'ulü mükremun. Mükremun. Bu mükremun hem ismi mef'ul oluyor. Buna hem isim mef'ul diyoruz. Yani ikram edilen. Başka hem mastarı mimi oluyor. Mimli mastar. İkram etmek şeklinde. Yine ismü zaman ve ismül mekan oluyor. Bu bakın ismi mef'ul. Yani ikram zamanı, ikram mekanı gibi. Evet, burada kaldık. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz çalışmaya. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.